Evet arkadaşlar, Borsa Ofisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu videoda Alarko Carrier Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bir günlük grafikteki hisse analizini paylaşacağız. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle sadece analiz sonucudur. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Buradan alınan verilere göre yatırım tavsiyesi gibi işlem yapılmaz, pozisyon açılmaz ve kapatılmaz. Yine her zaman söylediğimiz gibi kanalımız sizin desteklerinizle büyüyecek. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olarak, paylaşarak, beğeni atarak veyahut da istediğiniz analizleri, hisse analizleri yorum kısmına yazarak kanala destek olabilirsiniz. Şimdi analize gelirsek Alarko Carrier Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bir günlük grafikteki 232 lira 60 kuruştan başlayan yükseliş trendi 805 lira 60 kuruşta son bulmuş olup bu yükseliş trendinin dönüşüyle beraber 451 lira seviyelerinden dönüş göstermiş olup hedef olarak kendine 1026 lira 50 kuruşu görmektedir. Her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece analiz sonucudur. Desteklerinizi bekliyoruz. Videoyu bu izlediğiniz için teşekkürler.